Hayatım.
Efendim hayatım.
Senin canın mı sıkıldı?
Benim mi? Yo, neden sıkılsın ki? Nereden çıkardın bunu?
Aşkım parmaklarını masaya vuruşundan.
Ha, öyle mi? Ben hiç farkında değilim.
Karıcığım istersen sen eve git.
Hazar Ağa, sen beni sürekli eve göndermeye çalışıyorsun. Hayırdır?
Hayatım ben senin için diyorum. Yani burada böyle boş boş oturma diye.
Aa! Kim demiş boş boş oturuyorum diye? Ben elbet kendim yapacak iş bulurum. Size kolay gelsin. Eti lafa bak ya. Bir de karşıma geçmiş boş boş oturuyorsun diyor. Kendim uygun bir iş bulsam ben de çalışacağım herhalde. Ne oluyor burada ya? Vay, bizim Ferhat'a bak sen.
Ay Ferhat Bey ne tatlısınız ya.
Ne? Tatlım ne diyor? Yuh, bir de şerbet dokuya bari çocuğu.
Hadi canım sonra görüşürüz.
Neyse. Filizciğim rica etsem bu dosyayı aşağıda muhasebeye gönderir misin?
Lafım olur Kaan Bey, ben hemen indiririm.
Nazgül olsa var ya, şimdi seni yerin 7 kat altında bindirirdi ki.
Başka bir isteğiniz var mıydı?
Var. Ya sabah başımdan böyle talihsiz bir kaza geçti. Dört bacaklı bir kaza. Üstümü değiştirmek zorunda kaldım. Bak bakalım yakam paçam düzgün mü?
Gayet iyi görünüyorsunuz Kaan Bey.
İyiyim değil mi?
Evet.
Hı.
Ya ne oluyor ya, ne oluyor? Ya vallahi kana bir yerden gidiyor.
Bir de Derya.
Hazar Bey.
Şu bizim 2015 yılından itibaren sözleşme yaptığımız firmaların dosyasını getirebilir misin?
Tabii getiririm efendim. Başka bir arzunuz?
Bir de bir filtre kahve rica etsem.
Sütlü ve az şekerli.
Süpersin.
Ya şunlara bak ya. Falan Nazgül haklıymış. Bu kadınlar resmen çiğ çiğ çektiler bizim bozoklara. Ama dur. Bu kadar kolay değil. Çünkü ben artık buradayım ve ne iş yapacağımı çok iyi biliyorum.
Personel müdürü olmak istiyorum babacığım.
Ne? Personel müdürü mü?
Evet.
Allah Allah! Bu nereden çıktı kızım? Sebep? Niye ki ne?
Şirkete yaptığım bazı gözlemler ve incelemeler sonucu buna karar verdim babacığım.
Neymiş bakalım o gözlemler benim gelinim?
Buradaki tüm çalışanların, özellikle de kızların çeki düzen verilmeye ihtiyaçları var.
Evet benim gelinim doğru diyor. Ben hayatımda böyle sevimsiz, böyle pespaye, böyle avam şeyler görmedim. Söyle şunlara biraz kendilerine çeki düzen versinler.
Hiç merak etme babacığım. Ben bizzat kendim çekip çevireceğim onları, için rahat olsun.
Bu kadar bakımsızlık olur mu canım? Ya bu da göz yani. Benimki de göz, göz yani göz.
Vallahi babacığım senin gözlerin bozulmuş. Yani burada bir tane bile bakımsız kız yok. Aksine hepsi fazla bakımlı, hepsi fazla civeli.
Deme yahu.
Aha, özellikle de bozok erkeklerine karşı.
Allah'ım mı? Peki ben niye göremiyorum bu işveyi cilveyi?
Genç bozokları karşı öyleler de ondan.
Terbiyesizler. Onlar hepsi kovulacak.
Dur babacığım dur, merak etme. Ben bu şirketin personel müdürü olarak bütün civeye, işveye son veriyorum. Evet, birçoğunuz beni Bella Bozok olarak tanıyorsunuz. Ama eksik tanıyorsunuz. Ben Bella Bozok. Yani yeni personel müdürünüz olan Bella Bozok.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş geldiniz.
Memnun oldum.
Aa, siz memnun olmuş olabilirsiniz ama ben gördüklerimden hiç memnun olmadım.
Niye Bella Hanım?
Niye mi? Çok basit. Çünkü bu şirketin kızları fazla oynak.
Oynak derken?
Yani fileminyon gibi kızlarsınız maşallah.
Flamingoya da ilk defa benzetiliyorum gerçekten.
Flamingo değil canım. O kadar da Türkçemiz var herhalde. Yani lokum gibisiniz. Fazla işveli civelisiniz. Özellikle de patronlarınıza karşı.
Aa, siz ne diyorsunuz?
Lütfen.
Olur mu öyle şey?
Olur mu öyle şey?
Ya tamam tamam. Şimdi beni iyi dinleyin. Bu şirkete artık bazı şeyleri değişmesi gerekiyor. Öncelikle hal ve hareketlerinize, giymenize ve kuşamınıza dikkat edeceksiniz.
Giyim kuşam derken nasıl yani?
Şöyle yani. Mesela sen! Bu ojeler ne öyle?
Ne?
Uzat bakayım. Niye kırmızı?
Bilmem, öyle sürdüm.
Neden olduğunu ben çok iyi biliyorum ama. Çünkü kırmızı ihtirasın rengidir. Şimdi söyleyin bakayım bana, bu şirkete ihtirası gerek var mı? Bence yok. Yarından tez yok, o ojeler kendini beyazın masumiyetine bırakacak.
Tabii efendim.
Sen! Kız, ne güzel kirpikleri var mı senin öyle ya?
Teşekkür ederim efendim.
İpek mi onlar?
Evet, yeni yaptırdım.
Yeni mi yaptırdın?
Evet.
Bana bak! Olur mu öyle şey ya? Ya ipekten böcek olur, eşarp olur, ya ne bileyim çarşaf olur. Bir kere kirpik ne? Kirpik ne ya? Yarından tez yok, o kirpiler. Aman kirpikler çıkacak.
Peki efendim.
Peki sen? Kızım, bu alık ne? Bu fondöten ne? Bu highlighter ne? Ya 5 Ocak istadında bile böyle aydınlatma yok. Allah'ım ne düştüm ben ya?
Ama efendim.
Tamam. Yarından tezi yok. Bütün etekler diz altına inecek. Tırnaklar kesilecek. O atlar o saçlar at kuyruğu toplanacak. Gömleklerin düğmeleri sonuna kadar iliklenecek. O silikonlu dudakları partlatıcından başka hiçbir şey sürülmeyecektir. Her kim ki bu kurallar uymaz ise holding toyunda cezalandırılacaktır.
O ne ya?
Bu böyle birine.
Bırak patlıcan ne ya?
Parlatıcı.